Bildiğiniz gibi daha evvel bu konuda açıklama yaptığım iki alan vardı. Birincisi özellikle şehrimiz açısından ve bölgemiz açısından çok büyük önem arz eden ve çok uzun yıllardır gündemde olan, sıkıntısı çekilen ama bir şekilde hayata geçme imkanı bulamayan Fırat Üniversitesi bünyesinde Diş Hekimliği Fakültesi ile ilgili müjdeli haberi vermiştik. Allah izin verirse Elazığ'ın, bölgenin ve Türkiye'nin de çok ciddi manada süreç içerisinde ihtiyacını karşılayacak ve Türkiye açısından da sağlıkla ilgili sektöre katma değer verecek bir projeyi hayata geçirmiş olduk. Bununla birlikte yine eski havalan terminal binamızın Fırat Üniversitesi'nde akıllı hava taşıtları ve Havacılık Yüksekokulu'na tahsille ilgili yine sizlerle paylaşmıştık. Ben özellikle bu projelerin hayata geçmesinde birlikte çaba sarf ettiğimiz milletvekili arkadaşlarımız, işte Zülfü Demirbağ Bey, Faruk Septioğlu Bey ve Septioğlu Bey, Selmin Balık Hanımefendi ile birlikte Elazığ Valimize ve Fırat Üniversitesi'nin rektörüne ve yöneticilerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Biz ekip çalışması olarak gerçekten uzun zamandır iyi bir ekip çalışması yapıyoruz. Bu sebeple de bu faaliyetlerimiz ve gayretlerimiz, çabalarımız milletvekili arkadaşlarımızla birlikte, AK Parti milletvekilleriyle birlikte valimizin ve rektörümüzün de özellikle her aşamasında katıldığı ve birlikte sonuç ürettiğimiz ve şehrin birlikte ortaya koyduğu bir süreç olarak şekilleniyor. Ben bu sebeple emeği geçen herkese de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugün sabah adliyede Sayın Başsavcımızla birlikte yine bir kısım basın mensubu arkadaşlarımız da oradaydı. Hatırlayacağınız gibi Ceza Tevkifevleri Genel Müdürlüğü'ne atanan çok kıymetli hemşerimiz Enis Yıldırım Bey'le birlikte bir basın açıklaması yapmıştık. Bu basın açıklamamızda bir başka müjdeyi daha vermiştik. Yine milletvekili arkadaşlarımızla birlikte özellikle hazırlığını takip ettiğimiz ve bir müddettir gündemde olan ama şehir açısından ve ülke açısından da büyük önem arz eden Elazığ'da mevcut cezaevinin bulunduğu yerde cezaevi kampüs alanı oluşturmak ve yeni cezaevi binalarının inşası ile ilgili süreç başlatılmış oldu. Bugün sabah yaptığımız açıklamalarda kısmen değindiğimiz gibi bahse konu cezaevi kampüs alanında T tipi dediğimiz cezaevi ki yaklaşık 1000 kişilik istihdam sağlayacak hükümlü ve tutuklu olarak toplam. Yine 400 kişilik istihdam sağlayacak yarı açık cezaevi. R tipi dediğimiz özellikle bakıma ve yardıma muhtaç hükümlerin özellikle bulunacağı çok modern, dünya standartlarına uygun bir cezaevi ki burada yaklaşık 180-160 civarında yanlış hatırımda kalmadıysa istihdam söz konusu olacak. Hükümlüler açısından söylüyorum özellikle bu rakamları. Bir de bunun yanında bütün dünyada örnek olarak da takip edilen yüksek güvenlikli iki tane cezaevi inşa ediyoruz ki burada da yaklaşık 990 civarında istihdam, yani hükümlülerden bahsediyoruz. Söz konusu olacak. Toplamda da çok ciddi bir rakam ortaya çıkmış olacak ve bununla ilgili bugün sabah yaptığımız açıklamada da kısmen değindiğimiz gibi İhaleler yapıldı, değerlendirmeler devam ediyor. Değerlendirmeler de çok kısa zamanda, çok kısa bir süreç içerisinde tamamlanacak. Ardından yer teslimi yapılacak ve inşaatlar başlanacak. Sözleşmeye göre inşallah 2014 yılının sonuna kalmadan bu bahse konu çok büyük projenin cezaevi kampüs alanı inşaatının bitmesini biz bekliyoruz. Ama tabii mevsim şartları, çalışma şartları itibariyle oluşabilecek aksaklıkları da şimdiden öngörmek lazım. O ihtiyatı da bir tarafta tutmak lazım. Cezaevi kampüsünün Elazığ açısından ve toplamda da Türkiye açısından katkısı nedir diye bakacak olursanız, bahse konu hükümler dışında, tutuklar dışında 1000 civarında yeni istihdamdan bahsediyoruz. Bunu ortalama bir şahsı 5 kişilik bir aileyle birlikte değerlendirdiğinizde 5000 insanı ilgilendiren ve bu insanlara aş, iş, ekmek olarak dönecek bir projeden bahsediyoruz aynı zamanda. Ve bunun yanında gerek cezaevi inşaatlarının başladığı süreçten itibaren inşaat süresi, ardından da yine cezaevinde çok büyük bir projenin hayata geçmesiyle birlikte bir yıl sonrasında esnafından, ticaret erbabından, tedarikçisinden tutun da ciddi bir ortam içerisinde bir ticari alışverişe, bir ekonomik hareketliliğe neden olacak bir önemli projeden bahsediyoruz. Ben bunun da güzel şehrimize, Elazığ'ımıza hayırlı olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Bugün sabah da biraz da latife yolu olarak da söyledik. Samimi olarak kanaatimi ifade edeyim. Gönlümüzden geçen hiç cezaevleri yapılmasın, yeni cezaevlerine ihtiyaç olmasın. Bunu ben hafta sonu Sayın Başbakanımızın ve Genel Merkez'in talimatlandırmasına gittiğimiz Avrupa gezisinde söylemiştim. Frankfurt'a görevlendirilmiştim. Orada yüksek güvenlikli bir cezaevini ziyaretimizde ki bize gösterilen ilgi basına da yansıdı, çok olağan üstüydü, üst düzeydeydi. Cezaevi müdürü bize sunum yaptı. Orada cezaevinin işte çok güvenlikli ve çok modern bir cezaevi olduğunu, çok iyi cezaevi olduğunu söyleyince övündü. Ben de tebessüm ettim ve kendisine biz Türkiye'de bundan çok daha modern ve çok daha standartları yüksek, donanımları yüksek cezaevleri yapıyoruz. O konuda sizden öndeyiz ama gönlümüzden geçen cezaevleri hiç olmasın. Cezaevlerine başka inşaatlar, başka tesisler yapılsın, kaynaklar oraya gitsin dedim. Katıldığını ifade etti. Şimdi dolayısıyla biz hem fikren hem zihnen hem de sektör olarak Avrupa'nın öndeyiz Allah'ın izniyle. Bunu ifade edebilirim rahatlıkla ve Türkiye inşallah bu süreci başarıyla tamamladığında daha büyük ciddi problemleri aşarak önüne devam edecektir. Bu arada ben Ceza Tevkifevleri Genel Müdürlüğü'ne atanan çok kıymetli hemşehrimiz Enis Yıldırım kardeşimizi sabah da tebrik etmiştim. Yeniden tebrik ediyorum. Şehrimiz açısından tabii çok ciddi bir kazanım. Çok önemli bir genel müdürlük biliyorsunuz. Ve Adalet Bakanlığı bünyesindeki en fonksiyonel genel müdürlük. O kardeşimize de başarılar diliyorum. İnşallah Elazığ'dan Yüksek düzeyde bürokrat arkadaşlarımız daha fazla var olsun ve hem Elazığ hem de Türkiye'ye katkı sağlasınlar. Arzumuz budur. Bu konuda biz de elimizden gelen çaba ve gayreti gösteriyoruz. Diğer milletvekili arkadaşlarımızla birlikte bu çaba ve gayret içerisindeyiz. Bunu ifade etmek isterim. Bir başka yine sizlere paylaşmak istediğimiz mesele, biliyorsunuz daha evvel de yine açıklamasını yapmış idik. Türkiye'nin çok az yerinde olan, Avrupa'nın çok önceden bitirdiği, özellikle tarım açısından nitelikli bir tarıma ve çiftçinin, köylünün yaptığı işin karşılığında emeğinin karşılığını alması açısından çok önemli olarak kabul edilen arazi toplaştırmasını daha evvel başlatmıştık ve bu ay içerisinde arazi toplaştırması ile ilgili olarak merkezde 28 köyü de kuşatacak şekilde toplam 260 bin dönüm, çok kıymetli bir rakamdan bahsediyoruz. 260 bin dönüm arazinin toplaştırma işlemleriyle ilgili olarak da ihale kesinleşti. Sözleşme çok kısa süre içerisinde, tahmin ediyorum herhalde bu önümüzdeki ay içerisinde yapılacak. Ancak yer teslimi ile ilgili çalışmalar devam ediyor. Fakat bu arada gerek hali hazır haritanın çıkarılması, gerek toprak analizlerinin yapılması ile ilgili diğer çalışmalar ara vermeksizin başlatılacak. Bunun yanında yine bütün şehrin çok yakından takip ettiği Ulova Sulama Rehabilitasyon Projesi vardı ve yine biz milletvekili arkadaşlarımızla birlikte bunu çok yakın ve çok birebir sıcak takiple takip ediyorduk. Orada da geçen evvelki hafta itibariyle bu projeyi çalışan firma raporlamasını bitirdi ve şu anda raporu da ben arkadaşlarımla da paylaştım. 3 ana alternatif orada ortaya çıktı. Birincisi Murat Nehri yatağından, Beyhan Barajı'ndan ishali hattı yoluyla yapılacak olan bir kendi cazibesiyle akacak ama hepsi kapalı basınçlı boru damlama yağmurlama sistemini ihate edecek şekilde bir proje. Bir diğeri Sulu Deresi ve Haringit Çayı üzerindeki depolama sistemiyle yapılacak bir baraj inşaatı ve buradan yine kendi cazibesiyle yapılacak bir sulama projesi. Bir diğeri de Keban Baraj Gölü Havzası'ndan pompaj sulaması suretiyle yapılacak olan bir başka proje. 3 ana eksen üzerinde şekillenmiş, raporlaması da bu şekilde çıktı. Biz arkadaşlarımızla da bunu müzakere ettik. Allah izin verirse bununla ilgili yine Elazığlı ama Türkiye, Avrupa'ya çok büyük projeler yapan firmalarımızdan teknik yardım istedik. En verimli proje, hayata geçirebilecek en uygun proje hangisidir diye. Çünkü sonuçta bahse konu rapor sonucunda çıkacak olan proje tekliflerinin Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü ve daha bir üst baremde de Orman ve Su İşleri Bakanlığı tarafından kabul görmesi gerekiyor.
Bu arazi toplaştırmasıyla birlikte Allah izin verirse gerçekleştireceğimiz sulama projesi açısından da çok büyük önem arz ediyor. Çünkü arazi toplaştırması ile ilgili çalışmaların hız kazanabilmesi için sulama projesinin netleşmiş olması ve proje akslarının, güzergahların belirlenmesi gerekiyor. Bunun için proje aralıksız olarak devam ediyor ama muhtemelen önümüzdeki hafta milletvekili arkadaşlarımızla birlikte bu değerlendirmeyi yapacağız. Diğer o teknik yardımları da alacağız. Bu projelerden hangisini hayata geçirebiliriz ile ilgili bir mücadele vereceğiz. Oradan da Allah izin verirse iyi sonuç alacağımızı ümit ediyoruz. Dolayısıyla Uluova sulaması ile ilgili çoktandır beklenen proje çalışması bir anlamda yakın planda şekillenmiş olacak. İki proje, yani hem sulama projesi hem de arazi toplaştırma projesi at başı gittiğinde daha evvelden de ifade etmiştim, göreceksiniz Elazığ'da katma değeri çok yüksek tarımsal ürünlerin yapıldığı müthiş bir alan haline gelecek. Zaten Elazığ'ımız biliyorsunuz yapılan hayata geçen projelerle birlikte çok müthiş bir ivme içerisindedir. Ekonomik gelişmesini, sahip olduğu potansiyeli değerlendirerek ileriye taşımanın gayreti içerisindedir. Bunu da bu projelerle sağlamlaştırmış olacağız. Önümüzdeki haftadan sonra bu teknik çalışmaları bitirirsek süreç içerisinde bunu yeniden sizlerle de paylaşmış olacağız inşallah. Şehrin geneliyle ilgili yürüttüğümüz projelerle ilgili olgunlaşma oldukça, aşamalar kaydedildikçe bununla ilgili yeniden sizlerle bilgi paylaşımında bulunacağız. Ben Elazığ'a yönelik bu çaba ve gayretler için başta milletvekili arkadaşlarımız olmak üzere Sayın Valime ve özellikle son iki projenin hayata geçmesine de katkısı olan Sayın Rektörümüze ve üniversite yöneticisi arkadaşlarımıza şehir adına, kendim adına ve sizler adına ayrıca teşekkür ediyorum.
Sayın Vekilim, soru alacak mısınız?
Tabii tabii. Ben sorulara açık bir insanım biliyorsunuz bu konuda. <laughs>
Şimdi Sayın Vekilim, öncelikle kısa geçmek açısından çocuk ıslah evi, mevcut çocuk ıslah evi de bu cezaevi kampüsü içerisinde gidecek mi veya oranın durumu ne olacak şu an? Çocuklar kampüsü alanı.
Bununla ilgili şöyle söyleyeyim. Genel müdürümüz, başsavcımız, cezaevinden sorumlu mümessil savcıyla birlikte öğleden önce alanda incelemeler yaptık. Vaziyet planı ile alakalı bu bahsetmiş olduğumuz konu. Onunla ilgili henüz daha proje ihalesiyle ilgili kesin değerlendirmeler bitmediği için bir açıklama yapmanın doğru olmadığını biz kendimiz değerlendirdik. Ama onunla ilgili çok kısa zamanda bir netlik olur, şekillenme olur. Onu sizlerle o zaman paylaşmış oluruz. Ama cezaevi kampüs alanı dediğimiz alan, demin bahsettiğim ekonomik ve sosyal değerlerle birlikte Elazığ için çok ciddi bir kazanımdır. Onu görmek lazım ve Allah izin verirse esnafımız açısından, ticaret erbabımız açısından, tedarikçiler açısından çok önemli bir alan meydana gelecek. Ve bu arada yine hem temenni açısından söylüyorum. Yarın burada çok sayıda infaz koruma memuru, diğer idari görevliler Konuşlandırılacak, istihdam edilecek ve burada da arzumuz tabii daha çok Elazığ'ımızdan, bu güzel mübarek şehrimizden o yere aday olacak arkadaşlarımızın da iş imkanı bulacağı bir alan olacak. Bu da bizi bu yönüyle çok mutlu ediyor. Süreç içerisinde daha iyi haberleri birlikte paylaşırız inşallah.
Efendim bir sorun daha var.
Ayakta kalmayın yalnız, buyurun. Yok lütfen.
Yok, önemli değil. Dün bir yerel gazetede bir haber çıktı. Sayın Belediye Başkanımızla alakalı nota verildi. Ya görevde alınacaksın ya da istifa edeceksin diye ve bu haberin de AK Parti vekillerinin üst düzey bir kişi tarafından belediye başkanına iletildi. Kulaktan kulağa yayılıyor. Bu konuda bir bilginiz var mı sizin veya doğruluğu ne kadardır?
Ben doğrusu şahsen bana iletilen bir şey yok. Yani bizden sorulan bir şey de yok. Diğer milletvekili arkadaşlarımızın da bu konuda bahse konu söylediğiniz hususla ilgili bilgisi olduğunu zannetmiyorum. Bize ulaşan, yani Sayın Belediye Başkanı ile ilgili herhangi bir şekilde bir olumsuz ya da bahsettiğiniz bir değerlendirmeden haberdar değiliz doğrusu. Bize ulaşan bir bilgi de yok bununla alakalı.
Son bir soru Sayın Vekilim. Geçenlerde bir açıklama yapmışsınız. Yasa dışı dinlemelerle alakalı.
Evet.
Mevcut hükümet yasa dışı dinlemelerle alakalı nasıl bir proje yürütüyor veya nasıl önlem alacak? Bu konuyla ilgili bir bilgi almak istemiştim.
Teşekkür ediyorum. Bununla ilgili biliyorsunuz yasa dışı dinleme izleme komisyonu dediğimiz, evet.
Siz de o komisyonda olduğunuz için evet Sayın Vekilim.
Asıl adı biliyorsunuz haberleşme özgürlüğüne ve özel hayatın gizliliğine yönelik ihlallerin tespiti ve alınması gereken önleyici manada tedbirlerle ilgili bir meclis araştırma komisyonu çalışıyor. Bununla ilgili iki alt komisyon oluşmuştu. Biri teknik alt komisyon, biri hukuk alt komisyonu. Ben de hukuk alt komisyon başkanlığına getirmiştim. Bu geçen hafta itibariyle alt komisyon olarak çalışmalarımızı tamamladık. Çok sayıda biliyorsunuz Türkiye'nin gündemini oluşturan gazetelerin genel yayın yönetmenlerini, Ankara temsilcilerini dinledik. Eski istihbaratçı arkadaşları dinledik. Bu arada yaşadığımız küçük bir anekdot olmuştu. Onu da paylaşmıştık. Biz de dinleniyoruz şeklinde. Şu anda bahse konu araştırma komisyonunun hayata geçmesi zaten başta Sayın Başbakanımızın ve AK Parti grubun idaresi olmak üzere mecliste grubu bulunan bütün siyasi partilerin ortak kararıyla alınmış bir komisyon çalışmasıdır. Bu çok kıymetli bir defa. Her şeyden önce böyle bir araştırma komisyonunun hemen hayata geçmiş olması, dediğim gibi başta AK Parti grubu olmak üzere bütün siyasi parti gruplarının mecliste grubu bulunanları kastederek söylüyorum, bir siyasi iradeyi ortaya koyması açısından çok kıymetlidir. Önce bu iradeyi ortaya koymak lazımdı. Raporlama şimdi 12 Mayıs'ta yanlış hatırımda kalmadıysa ana komisyonun çalışma süresi tamamlanacak. Ardından muhtemelen bir ay bir ek çalışma süresi alınabilir. Kesin olmamakla birlikte. Bu arada raporlama çalışmaları taslak oluşturuluyor. En önemlisi bu bahse konu soruyla ilgili olarak şunu söylemiş olayım. Raporlama bittikten sonraki raporlama çok kıymetli. Biz orada bir mevcut gerçek fotoğrafı görmeye çalışıyoruz. Kim dinliyor, hangi yöntemlerle dinliyor, nasıl yapıyorlar? Bunu anlamaya çalışıyoruz. Kolay bir iş değil tabii. Ama bunun yanında o kadar da kıymetli olan bu meselenin hakikaten can yakan, Bu meselenin önlenmesi için alınacak hukuki tedbirler nelerdir, yasal düzenlemeler neler olabilir, başka idari tedbirler neler olabilir? Bunu da rapora derc edeceğiz. O öneriler ve yönlendirmeler konusunda Sayın Başbakanımızın, diğer siyasi parti gruplarının da inşallah desteğiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi hemen süratle harekete geçirip gerekli yasal düzenlemeler yapacaktır diye düşünüyoruz. Şunu söyleyeyim, burada bir yanlış anlamaya mahal vermemek açısından söyleyeyim. Bizim hedefimiz dinleme yapılmasın değil. Dünyanın her tarafında, bütün gelişmiş ülkelerde, hukuk devletinin Türkiye gibi en üst noktada oturduğu yerlerde de dinleme yapılıyor. Özellikle suçların önlenmesi açısından, suçların takibi açısından adli dinleme ve terörle ilgili özellikle meselelere yönelik olarak istihbari manada önleme faaliyeti için dinleme yapılabilir. Burada problem yok.
Yasa dışı dinleme bakımından söylüyorum.
Yasa dışı dinleme, yani hukuk dışına çıkma, yasa dışı dinleme can yakıcıdır.
Evet Sayın.
Burada problem odur. Mağduriyetler de bunun üzerinden oluşuyor. Orada belki bir yanlış anlama varsa onu da düzeltmek lazım. Ama Türkiye göreceksiniz. Bu dinleme komisyonuyla birlikte, daha doğrusu bahse konu komisyonun çalışmalarından sonra o iradeyi ortaya koyduğu için üzerine düşeni yapacaktır. Türkiye özellikle Sayın Başbakan'ın AK Parti ile birlikte demokrasi ve hukuk devleti konusunda müthiş hamleler yaptı. Bu konuda millete yanlış yapanlar yargıda hesap veriyor. Yargılama süreçleri devam ediyor. Burada da yanlış yapan varsa ortaya çıktığında bunun da hesabını sorma süreci başlayacaktır. Türkiye kendine yakışan bu sıçramayı bu alanda da yapacaktır. Peki, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim Sayın Valim. Sağ olun.
Sağ olun.
Ben bir de ben sorayım. Bu geçtiğimiz günlerde bir sivil toplum kuruluşunun Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın yapmış olduğu 1/1000 ölçekli planlamada 2040 yılının Elazığ'ı bitirme yılı olduğu açıklamasını yapmıştı. O raporda Malatya Bingöl'ün 2040 yılında gelişebilen iller arasında gösterildiği, 3. Elazığ, 4. de Tunceli'nin olduğu ifade edilmişti. Gerçekten bu süreçte bölge hastanesi, lojistik gibi konularda Elazığ'ın planlanan projelerde geri kaldığı, nüfusta Elazığ'ın gerekli nüfus artışının göstermeyerek gelişmesine engel olduğu yönünde bazı ciddi iddialar vardı. Bu konuda bu rapordan bilginiz var mı? Siz bu süreci takip ediyor musunuz? Başta da ifade ettiniz. Nedir bu konu?
Şimdi bir defa şunu söyleyeyim. Ben bu haberi dün okudum. Haberin metnini de okudum. Buradan bütün Elazığ'a bir çağrıda bulunmak istiyorum. Hiç kimsenin ama hiç kimsenin bu mübarek şehre, bu özel şehre gelişmesini hızla tamamlayan, demin anlattığım projelerle de özellikle ekonomik kalkınmasını sosyal yarar projesi çerçevesinde, ilkesi çerçevesinde gerçekleştiren bu şehre bu kötülüğü yapma hiç kimsenin hakkı yok. Bu açık bir iftiradır. 2040 yılında Elazığ bitirmeyle ilgili şey bu şehre kötülüktür her şeyden önce. Ben onu yapan o arkadaşa buradan bir göndermede bulunuyorum. Siyaset yapacaksan konumun gereği şu anda siyaset yapma engeliyle baş başasın. Siyaset yapıyorsan bu konuda yürekliliğini ortaya koy, çık, siyasetini bu zeminde yap. Ama siyaset adına yapman gereken şeyleri bu şehrin müktesebatına, bu şehrin birikimine, bu şehrin vizyonuna, bu şehrin münevver yapısına, bu şehrin tarihine, kültürel kimliğine ve adamlığına halel getirecek şekilde siyaseten sonuç almak adına bu şehre bu kötülüğü yapma. Bir arkadaş tavsiyesi, milletvekili olarak söylüyorum. İzin verirseniz devam edeyim. Şimdi siyaseten sonuç almak adına bu şehre önce giydirme yapacaksın. 2040 bitirme planlarından bahsedeceksin. Böyle bir şey olabilir mi? Hiç Allah'tan korkmaz mısın? Ve bu şehrin birikiminden, bu şehrin müktesebatından, bu şehrin münevver yapısından hiç haberdar olmaz mısın? Önce onu sormak lazım. Siyasetin yapma zemini ve şekilleri farklıdır. Belden aşağı vurma üzerine siyaset yapmanın devri çoktan geçti. Bunu buradan bir defa daha herkese ilan ediyorum. Bu şehre kötülük yaparak bu şehri 2040'ına bitirme planları falan şeklinde takdim etmek, Türkiye'de özellikle yapılmamışları yapan 2002'den itibaren Türkiye'nin yönetiminde iktidar elinde bulunan Sayın Başbakan'la birlikte AK Parti heyetine, ekibine, iktidarına bu açık iftira oluşturacak tespiti yapmak bir defa vicdanla, izanla asla telif edilecek bir şey değildir. Hiç yakışık alan bir şey değildir. O arkadaşımıza buradan sesleniyorum. Akademik titrin arkasına sığınarak gerçekle ilgisi olmayan şeyleri gerçekmiş gibi söyleyip ardından da siyasete malzeme yapmasın, bu şehre kötülük yapmasın. Bu şehre dair sevdamız mı var? Bu şehirle ilgili söyleyecek sözümüz mü var? Bunu tırnak içerisinde söylüyorum, daha makul, daha insani format içerisinde getirsin, ortaya koyarsın. Bunu da tartışırız, yaparız. Ama bu şehre bir taraftan 2040 yılında şehir bitirme falan planı gibi aslı astarı olmayan, gerçekle hiçbir ilgisi olmayan yakıştırmaları yapacaksın. Yani bir yıkım ekibi gibi çalışacaksın. Önce tahrip edeceksin, milletin zihnini ifsad etmeye çalışacaksın. Ardından da başka şeyleri, söylemen gereken şeyleri dolaylı olarak söyleyeceksin. Böyle bir şey yok.
Efendim, hazırladığı
Bu konuda bakın, bölge hastanesini ben sizinle yaptığım program dahil olmak üzere defalarca açıkladık. Bu ülkenin Sayın Başbakanı Ulusal Sesleniş programında daha yakın zamanda hatırlayın, bir ay öncesinde Sayın Başbakanımız Elazığ Bölge Hastanesi'ni hayata geçiriyoruz, bu benim projemdir dediği projeydi. Bununla ilgili açıklamalar yaptı. Şimdi hal böyleyken ve ben sizinle olan programda da bunu Sayın Başbakan'dan sonra hatırlatmak için tekrar söylemişken bölge hastanesi olmadı, olmuyor gibi yaklaşımları asla doğru bulmam. Olmayan şey üzerinden biz yapılıyor şu anda ve şunu da söyleyeyim, vesile olmuş olsun tekrar söyleyeyim. Vatandaş bundan belki bunu dinlemekten yoruldu ama biz bir defa daha bu vesileyle söylemiş olalım.
Elazığ Bölge Hastanesi ile ilgili olarak yüklenici firmaya sözleşmeye çağrı yazısı çağrısı yapılacak. Muhtemelen önümüzdeki ay içerisinde sözleşme çağrı süreci tamamlanır. Bizim beklentimiz inşallah kısa zamanda sözleşme tamamlandıktan sonra yer tesliminin yapılıp bu sürecin başlamasıdır. Şimdi tablo çok net ortada. Bölge hastanesi ilgili tereddüt yok. Yani bu konuda çok spekülasyon yapıldı. Onu siz de çok iyi biliyorsunuz ama sizinle de program yapmama rağmen burada tekrar bölge hastanesinin yapılmamış proje gibi takdim etmek haksızlık olur. Ben buradan şunu bir defa daha çok iyi niyetimle, çok samimi bir Elazığlı olarak, bu şehrin sorumluluğunda yüklenmiş, üstlenmiş bir milletvekili olarak ve bu şehre sevdalı bir milletvekili olarak AK Partili diğer milletvekili arkadaşlarım gibi bir defa daha sesleniyorum. Bu şehre hizmet etmek isteyen insan önce bu şehre vurup, bu şehri tahrip edip, bu şehirle ilgili kötü tablolar varmışça ortaya koyup ondan sonra bunun üzerinden belden aşağı vurmayla siyaset yapmaz. Daha düzgün zeminde siyaset yapsın. Çünkü eksikliklerimiz yok mudur? Eksikliklerimiz olabilir, kusurlarımız olabilir. Ama önemli olan bu şehrin menfaatini öne çıkarıp, bu şehrin potansiyelini öne çıkarıp, bu şehri iyilik yapmak adına adımlar sıklaştırmaktır. Yoksa bu şehri ait olduğu değerinin çok altında gösterecek işte 2040 yılı bitirme planları gibi saçma sapan, hiçbir aslı astar olmayan tespitlerle milletin zihnini ifsat etmek asla yakışık almaz. Ve bu insanlar, bu güzel şehir, bu aziz şehir bunu da affetmez. Bunun karnesi nerede verilir? Bunun karnesi seçim zamanında seçim sandığında verilir. Ve göreceksiniz bu özel şehir, bakın Elazığ'ı kimse farklı yerlere oturtmasın. Bu şehrin insanlığın en çok öne çıkan tarafı münevver yapısıdır. Olayları tahlil etme ve süzme yeteneğidir. Böyle şey mi olur? Bu şehrin böyle bir birikimini bileceksiniz, müktesebatını bileceksiniz, münevver insan yapısını bileceksiniz ve bu şehrin müktesebatıyla, münevver yapısıyla alay eder gibi, sanki bu insanlar olanı biteni takip etmiyormuş gibi onun üzerinden göndermeler yapacaksınız. Bunu Elazığlı, bu güzel şehrin insanları daha evvel yaptığı gibi seçim sandıklarında bir defa daha ortaya koyacak. Onu o zaman birlikte paylaşırız.
Yani bu hazırlanan raporun hazırlayan kesim bilimsel
Arkadaşlar bu kadarla söylemiş olalım. Bu kadarla söylemiş olayım.
rakamlara değerlendirerek yorumladı. Yani o
O sizin kanaatiniz. Öyle şey mi olur?
rakamların doğru olmadığını biz ifade ediyoruz.
Erhan Bey, bakın çok açık ve net bir şey söyledim burada. Şimdi bizim hepimizin bir sorumluluğu var. Gazeteci arkadaşlarımızın da sorumluluğu var. Sizler bir şehirle ilgili şu anda bir fotoğraf çekmeye çalışıyorsunuz. Ben de diyorum ki bu şehrin fotoğrafını çeken basın mensubu arkadaşlarımız, akademisyenlerimiz, şehrin erbabı, şehrin sahipleri, herkes, bu şehrin sahibi olan, bu şehre aidiyet hissiyle bağlı olan herkes bir şey görüyor. Bu şehir Şu anda genel potansiyeli itibariyle iyi bir şehir olma yolunda devam eden şehir. Özellikle merkezi hükümetin bu konudaki yatırımlarıyla ve bizim deminden beri bahsettiğimiz milletvekili arkadaşlarımızın çabalarıyla, çalışmalarıyla bir doğru yol haritası ortaya koyuyor. Ve şunu söyleyeyim, daha işte demin ifade ettim, diğer milletvekili arkadaşlarımızla birlikte takip ettiğimiz, sonlandırdığımız, valimizin ve rektörümüzün de özel çabalarla da katkı sağladığı sadece iki proje bile üzerinde durulması gereken projeler. Bunun üzerinde duralım, bunu konuşalım. Akıllı Fırat Üniversitesi'ne eski Havalar Terminal binası ile birlikte tahsisi, kiralanması yoluyla tahsisi sağlanan yerde akıllı hava taşıtları ve Havacılık Yüksekokulu'nda Fırat Üniversitesi bu şehrin katma değerini ortaya çıkaracak ne ürün ortaya koyacak? Bunu konuşalım. Burada ne var? İnsansız hava araçları tasarımı var. Çok kıymetli bir şey. Ülke güvenliği açısından, savunma sanayi açısından çok kıymetli olan bir olgudan bahsediyoruz. Havacılık yazılımı var. Şu anda biliyorsunuz yazılım bütün dünyada çok az fiziksel mekan işgal etmek suretiyle ama çok yoğun zihni faaliyetle milyar dolarların kazandığı bir sektör. Bırakın şu şehir özellikle havacılık yazılım gibi bir alanda rahat çalışsın ve önünü açsın. Bunları konuşalım. Ama 2040 yılında şehri bitirme planı gibi abuk subuk, hiçbir gerçeklikle ilgisi olmayan şeyi ortaya atıp bunun üzerinden şehri olmayan bir şey üzerinden tartışmak bu şehre haksızlıktır.
Onları da konuşalım.
Doğru değildir. Bu kadarla kalmış olayım.
Hayır, bir evet ve hayır ifadesi alacağım. Burada o ileri sürdüğü rakamlar doğru mudur, yanlış mıdır efendim?
Erhan Bey bakın şimdi burada.
Yani
Şimdi bakın ben o kadar açıklama yaptım ki çok net bir şey söylüyorum. Hiçbir hadise evet ya da hayır rakamıyla izah edilmeyecek kadar geç. Siz 2040 yılında bitirilecek bir şehirle ilgili şeylerden bahsediyorsunuz. Rakamlar veriyorsunuz. Coğrafik bilgi sistemlerinden bahsediyorsunuz. Haberi okumadınız mı? E şimdi bununla ilgili evet hayır diye bir cevap verilebilir mi? Böyle şey mi olur? 1 bölü 100 binlik çevre düzen planla ilgili takibi biz, ben ve milletvekili arkadaşlarım, AK Parti milletvekili arkadaşlar da takip etti. Ve orada biz bulunduk yine. Çok açık. Türkiye'de bir ilktir. 1 bölü 100 binlik çevre düzen planı ile ilgili olarak ben Malatya'daki toplantıda da bulunmuştum. Diğer milletvekili arkadaşlarımla birlikte onların da paylaşımını yaparak. Ve örnek tektir.
onu üçüncü kez
Takip ediyoruz. İtiraz süreleri, askı süresi içerisinde gerekli itirazlar yapıldı. Değerlendirmeler yapılıyor. Bizim aldığımız duyum çok büyük oranda özellikle çevre düzen planı ile ilgili Elazığ'ın mevcut istediği, arzu ettiği potansiyele uygun düzeltmeler yapılmıştır. Yine takipçisi olacağız.
oldu.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Sayın Vekilim, biliyorsunuz il başkanı istifa etti ve gerekçe gösterilmedi.
Evet.
Yani şeffaf bir parti olduğunuzu sürekli her platformda dile getirdiğiniz için soruyorum. Yani Elazığ'a şu şu gerekçelerden dolayı istifa ettim denmesi gerekmiyor muydu?
Bunu Sayın Başkanımıza sonra Sayın Başkanımıza döndüğünde, Mahir Sönmez Bey döndüğünde bununla ilgili açıklama yapar zannediyorum.
Bunu ona,
Yazılı bir açıklama yaptığı zaman sadece işte övücü ifadelerden sonra herhangi bir gerekçe beyan etmeden görevden ayrıldım
Yani
o da onun hakkıdır.
dedi.
mesela şöyle söyleyeyim ben, belediye davası ile ilgili, yolsuzluk davası ile ilgili süreçte genel merkezi bilgilendirmediği ve
Herhangi bir rahatsızlık olmayan bir sıkıntı küfür etmesi gibi.
Hayır, bize ulaşan
milletvekilleriyle arasının iyi olmadığı gerekçesiyle diye basın yazdı. Daha sonra basına yüklendi bu konuyla ilgili.
aman aman ya aman yapmayın, aman yapmayın. Hiç böyle bir şey duymadım, emin olun. Milletvekilleri arasında iyi olmadığına dair hiç duymadım. Hiç işitmedim, böyle bir şey yok. Bizim milletvekili arkadaşlarımız olarak il başkanımıza hiçbir problemimiz olmadı. Yaşanan diğer meseleyi iyi kötü herkes takip etti. Ama milletvekili arkadaşlarımızla il başkanımız arasında bir problem olduğu için istifaya zorlamış gibi bir şey asla gerçek değil. Kaldı ki belediyeyle de bu meseleyi irtibatlandırması doğru değil. Bize ulaşan hiç bu konuda bu yolda bir yok, bilgi yok. Bildirilmiş bir şey yok. Olacağını da zannetmiyorum. Onlara tekrar tekrar teşekkür ediyorum ama takdir edersiniz ki bir il başkanı görevi istifa yoluyla bıraktıktan sonra onun gerekçelerini açıklayıp açıklamama hakkına sahiptir. Açıklamıyorsa kendine göre gerekçeler söylemiş ama bana göre. Açıklamıyorsa da yani niyetini illa da hani ortaya çıkaracak, yani arkasında, zihnin arkasında ne var onu illa söyle gibi bir zorlama içerisinde olmak da doğru değil. Böyle bir ihtiyacı duyduğunda kendisi zannediyorum bu konuda açıklama yapar ama bana göre yapmış olduğu açıklama yeterli bir açıklamaydı. Hizmet etmiş, memnuniyetle hizmet ettiğini de ifade etti. Biz de kendi hizmetlerinden gerçekten memnunuz.
Ama Elazığlılar da gerekçe beklediler açıkçası.
Elbette böyle bir beklenti içerisinde olabilirler ama sonuçta takdir önceki il başkanımızın Mahir Sönmez Bey'in takdiridir. Hani daha detaylı açıklama yapma ile ilgili takdir hakkı da onundur. Onun için o takdire de dokunmamak lazım. Peki, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.